Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün <clears throat> Çiko'yla ve kasapla tekrar bir yürüyüşe çıktık. Birkaç gündür çıkamıyoruz, video çekemiyoruz. İşten dolayı. Fırsat buldukça hemen koşuyorum videoya. İnanın sizlere güzel bir şeyler sergilemek için. Güzel videolar ortaya çıkartabilmek için. 3-4 gün önce arkadaşlar kurtlar yine ne yazık ki bir köpeğimizi burada boğmuşlar, yemişler. Oraya geldik, baktık. Köpekten hiç geriye hiçbir şey kalmamış. Hiçbir esir kalmamış köpekten geriye. O yüzden gezdik böyle. <clears throat> Geri döneceğiz. Kasap. Kasap oğlum. Olsun. Şu benim. Kasap. Oğlum benim. Aslanım. Şey benim. Aslanım benim, hadi gel. Hadi gel kasap. Hadi. Yani dediğimiz gibi arkadaşlar, kış ayı olduğu için kurtlar dağlarda yiyecek bulamadığı için şehir merkezlerine kadar, köylere kadar iniyorlar. Yani kurbanları da köpekler oluyor. Yani buna bir çözüm bulmamız gerekiyor ama elden bir şey gelmiyor. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz bilmiyoruz. Yazık oluyor. <clears throat> Kasap. Arkadaşlar dediğim gibi kasabı Allah nasip ederse 10 gün sonra arkadaşa veriyorum çiftleştirmek için. Arkadaşın dişisi de kasap gibi. Kasap baba olacak. Kasabın güzel yavruları olacak. İnşallah. Kasabın yavrusundan alacağım çift. Bakalım nasıl yavrular olacak kasaptan. Ciko, seni de çiftleştiren mi? Arkadaşlar aslında Ciko da geçen sene çiftleşti ama Çiko'nun yavruları nerede? Tam olarak bilmiyoruz. Ciko da yani baba oldu. <clears throat> Aslan Ciko. Gel Ciko gel. Ciko gel oğlum, gel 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 gel. Evet arkadaşlar böyle gidelim. <clears throat> Vallahi kasapla Ciko çok hızlı. Kasap zaten 2-3 gündür gezmiyor. Bugün açana kadar ki benimki bana oldu kasabı. Gerçekten Arkadaşlar bırakmıyor açayım. Üstüme atlıyor. Seviniyor. Teşekkür ediyor bana kerata. Köpeklerin teşekkür etmesi çok şahane ya. Gerçekten ne yapacağını bilmiyorlar. Arkadaşlar lütfen sokak hayvanlarına iyi davranalım, iyi bakalım. Ben pazartesinden sonra Allah nasip ederse yemek getireceğim. Buralara yemek dökeceğim. Sizlere de çekeceğim. Bu gösteriş ya da şov olsun diye değil. Bunu içimden gelerek yapıyorum. <clears throat> Sizler de imkanınız varsa sokak hayvanlarına gerçekten sahip çıkalım. Bakalım. Çünkü onlar da Allah'ımızın yarattığı varlıklar. Ne oldu oğlum? Koku mu aldın? Aslanım benim ya, aslanım. Kasap. Evet arkadaşlar, bir koku aldı ama ne kokusu aldılar bilmiyorum. Herhalde köpek varmış burada. Hanimiş benim oğlum? Hanimiş? Her aslanım benim. Arkadaşlar ipi mecbur bağladım çünkü kızan oluyor. Köpek kalabalığı oluyor. Yani boğuşmalarını yara almasını istemiyorum. Hemen bir şey olduğunda müdahale edip tutabilmem için. Yani yanlış anlaşılmasın. Gel Çiko gel. Gel Çiko gel. Gel, kurtlara benziyorsun Çiko gel. Bir koku mu aldın sen? Bir tereddütte kaldın. Yok. Çiko. Gel. Şen benim oğluma, benim oğluma nasıl hemen kulakları tikiyor. Helmiş. Evet arkadaşlar, dediğimiz çöplük burası. Kurtlar köpeği burada boğmuş sanırsam. Bakıyoruz ama bir şey kalmamış, bir şey yok. Bakacağız böyle. <clears throat> Evet, kasap ve Çiko. Güzel bir ikili ya. Paşa'yı da bunların arasına kattım mı çok şahane olacak. Arkadaşlar hatırlarsanız benim bir tane paşam vardı. Küçük bir, daha küçüktü. Video atmıştım. Paşa'yı köyden getirdiğimde ulalara gitmişti. Aradık falan bulamadık ama sağ olsun resmini paylaştım internetten falan her yerden.
Paşa olduğuna dair mesajlar geldi bana. Bugün gideceğim Ula'ya. Bakacağım paşaysa arayacağım yani. Cumartesi pazar evdeyiz arkadaşlar. Paşa'yı arayacağım. Bulursam paşayı da getirip işlerine dahil edeceğim. Paşa'yı getirdiğim zaman kasabı vereceğim arkadaşa. Dişisiyle çiftleştirmek için. Eğer eniklerini alırsam <clears throat> kasap orada kalacak. Arkadaşta kalacak. Arkadaşın davar sürüsü olduğu için dişiye eş yapacak. Orada kalacak. Ben de yavrularını alacağım kasabın. Ben de Paşa'yla Çiko'yla devam edeceğim. Bakalım yani süreç neyi gösterecek bize. Neler olacak? Aslanım benim. Küçük şövalyem benim. Ya hele hele ya. Nasıl tatlı maşallah. Her bir kasap ölüm benim. Kasabım benim. Aslanım benim aslanım. Kasabım benim, aşkım benim. Oluşum benim hadi. Hadi oğlum benim. Aslanım benim gel. Aslanım benim. Şöyle. Aslanım benim aslanım. Aslanım benim. Hadi gel oğlum. Ciko. Ciko. Aslan ya. Gel kasap. Gel kasabım gel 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 gel. Arkadaşlar kasabı getirdiğim zaman gerçekten hiç iyi durumda değildi. Yani kasabı aldığım sahibi de güzel bakmış. Tabii önceki sahipleri kasaba hor davranmışlar. Kasap kendine geldi. Buraya hakim sağladı. İyice kendini topladı. Yavaş yavaş daha iyi olacak. Daha güzel olacak. Daha iyi olacak inşallah Allah'ın izniyle. Bir de yavrularını alırsak kasapçımın bizden iyisi yok vallahi. Senin de yavrularını alalım mı? He? Sen de çiftleşmiştin bir ara. Senin yavruların nerede? Niye yavrularına sahip çıkmıyorsun sen? Kurtlara benzeyen. Hı? Kurtlara benzeyen ya. Gerçekten kurtlara benzeyen. Aslanlarım benim ya. Hadi gel. Her öyle benim aslanım benim. Bak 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 hareketlere bak. Bak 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 bak. Hareketlere bak hareketlere. Hareketlere bak hareketlere. Aslanım benim. Çiko. Uçum benim ya. Gel kasap. Hadi yavaştan gidelim kasap gel. Kasap. Gel oğlum gel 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 gel. Gel aslanım gel gel. Hadi yavaştan gidelim gel.
Duruşa bak ya maşallah. Tüyün kadar ömrün olsun kasap. Gerçekten çok harika bir köpeksin. Uysalsın, sakinsin. Aslan aslan maşallah. Kıskanma kıskanma, sen de öylesin, sen de sen de. Sen de maşallahın var. Küçük müçüksün ama fena bir şeysin. Evet, kasap. Hani oğlum benim, gel. Gel. Arkadaşlar dediğim gibi ipi boynuna bilerek taktım. Hani az önce de söylediğim gibi yani kızan sürüleri var. Kalabalık geziyor köpekler. Ben boğuşturma taraftarı değilim. Hayvanlara eziyet etme taraftarı da değilim. O yüzden hani bir ani bir şeyde hemen tutabileyim, ayırabileyim. O yüzden taktım. Yani yanlış anlaşılmasın. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Biz yavaştan eve dönelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi, abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Allah'ın duası sizlerle olsun.